İçeri alınacak ve e, yerlerine oturacaktır. Değerli meclis üyelerim, şahsım ve divanım adıma hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Uzun bir aradan sonra tekrar tekrar odamızda meclis toplantısı yapmak nasip oldu. Mart, Nisan ve Mayıs e, toplantılarımızı biliyorsunuz video konferans usulüyle yapmıştık. Bugün de sosyal mesafe kurallarına uyarak e, fazla bir arada bulunmadan, faile bulunmadan e, direkt <clears throat> meclis salonumuza geldik. Teşekkür ederim. E, hep birlikte gerekli kurallara uyduğumuz için. Toplantı esnasında ve sonrasında maskenizi çıkarmamanızı rica ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, bunu her söylüyorum. Sosyal mesafeye <clears throat> uymak hepimizin e, canı için, kendimiz için olmasa bile etrafımızdaki insanlar için çok önemli. Bu hem burada hem sosyal hayatımızda geçerli olan bir kural. Gündeme geçmeden önce geçtiğimiz hafta içerisinde e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Gezer'in kayınpederi vefat etti. Kendilerine başsağlığı diliyorum, ailelerine <clears throat> sabır diliyorum. Değerli meclis üyelerim, Kocaeli Ticaret Odası'nın yirmi dört Haziran iki bin yirmi tarih ve yirmi altı sayılı toplantısını açıyorum. Şimdi gündemi sizlere okuyacağım. Gündemimiz e, dört maddeden oluşmakta. Gündemimizin birinci maddesi yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihli toplantı zaptının görüşülmesi ve onaya sunulması. Gündemimizin ikinci maddesi aylık faaliyet raporunun görüşülmesi. Gündemimizin üçüncü maddesi Mayıs ayı mizanının görüşülmesi ve sizlerin onayına sunulması. Gündemimizin dördüncü maddesi dilek ve temenniler. Gündemimize ilave madde sunmak isteyen meclis üyem var mı? Yok. Gündemi dört madde olarak olduğu gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin birinci maddesi yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihli toplantı zaptının görüşülmesi ve onaya sunulması. Toplantı zaptı daha önce siz değerli meclis üyelerime gönderildi. Zabıt hakkında görüş beyan etmek isteyen meclis üyem var mı? Yok. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihli toplantı zaptını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi aylık faaliyet raporunun görüşülmesi. Aylık faaliyet raporunu sunmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Necmi Bulut'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bir de e, başkanım konuşmaya başlamadan önce e, söz almak isteyen diğer meclis üyelerimi lütfen kürsüye davet edeceğim. Yani mikrofon gezdirmeyeceğiz. Direktman kürsüden konuşmalarını tercih ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın Divan, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, değerli meclis üyelerim. Hepinizi şahsım ve yönetim kurulum adına saygıyla selamlıyorum. Haziran ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere son iki meclis toplantımız online e, gerçekleşti. Sizlerle yeniden odamız çatısı altında bulunmaktan çok mutluyuz. Almamız gereken tüm önlemlerle birlikte de toplantımızın bu şekilde sağlıkla devam edeceğini düşünüyorum. Katılan arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli meclis üyeleri, ülke ve dünya olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte birinci önceliğimiz üyelerimizdir. Salgın sonrasında normalleşme ile birlikte öncelikle üyelerimiz olmak üzere iş dünyasının yeniden ayağa kalkması için bizlerle, bizler de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Faaliyet raporumuz sizlere ulaştı. Bir iki konuya değinecek olursak bildiğiniz üzere Kocaeli Valiliği görevinden Aydın Valiliği görevine atanan Sayın Valimiz Hüseyin Aksoy bizlere de bir veda ziyaretinde bulundu. İnanıyoruz ki Aydın Valiliği görevinde de Kocaeli'de olduğu gibi kazanan ekonomi ve Türkiye olacaktır. Kendisine yeni görevinde başarılar dilerken yeni valimiz Sayın Serdar Yavuz'a da hayırlı olsun dileklerimizi sunuyoruz. Ay içerisinde medikal sektörünün sorunları odamızda gerçekleşen işler toplantılarıyla görüştü, görüşüldü. İlimiz Kadın Girişimci Kurulu toplantılarına ve çalışmalarına devam etti. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra, Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'un katılımıyla gerçekleşen toplantıya odamız kadın girişimcileri de katıldı. Yine son zamanların en sıkıntılı bizim de mesleğimizin e, olması hasebiyle dokuz Mayıs'ta e, çıkarılan sigortacılıkla ilgili e, kanunu e, düzeltebilmek adına elimizden gelen gayreti arkadaşlarımızla e, çaba e, sarf ediyoruz. Bu konuda da Sayın Rıfat Selçukluoğlu'na da teşekkür ediyoruz çalışmalarında katkı sağladığı için. Koronavirüs salgınının neden olduğu küresel salgının ekonomik faaliyet üzerindeki olumsuz etkilerini sınırlamak üzere alınan tüm tedbirlere, kararlara ilişkin detaylı bilgiler odamızın her zaman web sayfasında ulaşabiliyorsunuz. İnanıyoruz ki birlikte hareket ederek bugünleri atlatacağız. İlimiz yerelde kendimize özel e, bir iki ufak şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz özellikle kafeterya arkadaşlarımız iki ay, üç ay kapalı kaldılar. Yani bir iş yerinin kapalı kalması, o iş yerinin maliyetini üstlenmek bir kenara dursun. Akşam eve huzursuz bir şekilde gitmek hiçbir insanın isteyeceği bir olay değil.
Ee, biraz normalleşme oldu. İş yerlerimiz açıldı. Ee, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber değişik ilçelerde merkezleri geziyoruz zaman zaman. Sizler de geziyorsunuzdur. Ama öyle görüyoruz ki gerçekten üzülüyoruz burada. Öncelikle sağlık çalışanlarının hakları yendiği için üzülüyoruz burada. Çünkü o insanlar cansiparhane çalışıyorlar. Bu normalleşme sürecini sağlayabilmek adına çoluk çocuklarından ayrı aylardır, günlerdir zaman harcadılar. Bizim kafeteryalarımıza bakıyoruz. Arkadaşlarımıza bakıyoruz. Tamam, iki ay, üç ay kapalı kaldınız. Sıkıntılar yaşadınız. Ama ben kapalı kaldığınız günleri özlediğinizi düşünmüyorum. Tekrar o günlere dönmemek için kendi kurallarınızı orada uygulamak zorundasınız. Valiliğin söylediği, belediyenin söylediği, bizlerin burada söylediği, bakanlığın sizlere ilettiği kuralları uygulamak zorundasınız. Yani dört kişi, beş kişi üst üste, yan yana, ağızda maske yok, e, sosyal mesafe yok, hiçbir şey yok. Bunlara hakkınız yok diye düşünüyorum. E bunlar e, fotoğraflanıyor zabıtalarca da, valiliğin görevlileri, bizlerce de. Yani bazı şeyler cezayla olmaz. Anlatılanı anlamak lazım. Kapalı günlere dönmemek lazım. Dönmemek için elimizden gelen e, her şeye uymamız lazım. Bir defa iş yeri sahibi arkadaşlarımızın iş yerinin hem sahibi hem polisi olması lazım. Hem güvenliği olması lazım. Kendiliğinden uyarması lazım. Vatandaş kucaklaşmayı çok özlemiş olabilir. Rahat rahat yayılmayı çok özlemiş olabilir. Emin olun ben de çok özledim. Ama içinde bulunduğumuz şartlar maalesef şu anda biraz daha sabırlı olmayı gerektiriyor. Bu düşüncelerle özellikle ilgili sektörün temsilcisi olan arkadaşlarıma söylüyorum. Lütfen e, mekanlarımızı gezelim, iş yerlerimizi gezelim, arkadaşlarımıza gerekli uyarı insani bir şekilde yapalım ki e, farklı şeyler tekrardan yaşanmasın. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu günler gelip gelmiş ve geçmiş olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Aylık faaliyet raporu hakkında görüş beyan etmek isteyen meclis üyem var mı? Yok. Gündemin üçüncü maddesine geçiyorum. Gündemimizin üçüncü maddesi Mayıs ayı mizanının görüşülmesi ve onaya sunulması. Mayıs ayı mizanını sunmak üzere Hesapları İnceleme Komisyonu üyesi Sayın İbrahim Şahin'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun İbrahim Bey.
Meclis Başkanım, Divan ve Meclis Üyeleri. Hesapları İnceleme Komisyonumuzun on dokuz Haziran iki bin yirmi Cuma günü video konferans yöntemiyle yapılan toplantısında iki bin yirmi, yirmi yılı Mayıs mizanı incelenmiştir. Mayıs ayında üç yüz doksan bir bin yüz doksan altı lira yetmiş yedi kuruş gelirimiz, altı yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli iki, elli iki lira elli dokuz kuruş giderimiz olduğu görülmektedir. Mayıs ayında, Mayıs ayı sonunda toplam üç milyon üç yüz yirmi yedi bin elli dört lira seksen iki kuruş gelir bütçemizin yüzde yirmi iki nokta doksan beşini, toplam dört milyon üç yüz on sekiz bin dört yüz otuz altı lira yirmi sekiz kuruş gider bütçemizin yüzde yirmi dokuz yetmiş sekizini oluşturmaktadır. Mayıs ayı mizanı incelememizde iki bin on dokuz iki bin yirmi iki stratejik plan amaç ve hedefleriyle uyumlu olduğu, odamızca yapılan tahsilat ile ödemelerin ilgili mevzuat, bütçe talimatı ve yönetim kurulu kararları çerçevesinde olduğu, muhasebe kayıt ve belgelerinin muntazam tutulduğu tespit edilmiştir. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz Sayın İbrahim Bey. Mayıs ayı mizan raporunu dinlediniz. Mayıs ayı mizanı hakkında görüş beyan etmek isteyen meclis üyem var mı? Yok. Mayıs ayı mizanını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi dilek ve temenniler. Dilek ve temenniler kısmında söz almak isteyen meclis üyem var mıdır? Buyurun Yaşar Bey. Kürsüye rica edeceğim. Mikrofona ulaşsana.
Sevgili dostlar, izninizle maskemi çıkaracağım. Sosyal mesafemiz var. Ee, öncelikle başkanımıza teşekkür ediyorum kafeteryalarla ilgili uyarıları için. İzmit'te ve Kocaeli'de üyemiz olan tüm kafeteryalar odamıza başvurdu. Biz paket servisi yapmak istiyoruz diye odamız vasıtasıyla gerekli izinler alındı. Hepimizin bir miktar da olsa çalışmasına olanak tanındı. Fakat bu süreç bizi salladı arkadaşlar. Ama yıkmadı. Hepimiz buradayız ve işlerimiz açık. İkinci dalgayı biz lokanta ve kafeler vasıtasıyla yakalarsak, sayı arttırırsak ikinci dalga bizi yıkar arkadaşlar. Tüm kafeteryalara söylemek istiyorum meclis üyeleri olarak. Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım. Başkanımızın da belirttiği gibi lütfen oyun bozan biz olmayalım. Çünkü insanların sosyalleştiği mekanlar kafeteryalar ve lokantalar. Bizler gerekli uyarıları yaparsak, gerekli önlemler alırsak ülkemize katkımız ve faydamız olacağını düşünüyorum.
İkinci teşekkür etmek istiyorum. Asıl çıkma sebebim bu. Kriz sürecince benim de meslek sahibi olduğum pişmanciler dükkanlarını kapamak zorunda kaldılar. Fakat Büyükşehir Belediye'miz başta İzmit Belediye'miz bu süreçte bayram alışverişlerini İzmit Pişmanciler Derneği odamız vasıtasıyla piş, çikolatadan pişmaniye çevirdi. Bu ekonomimize pişmancının özellikle can suyu oldu. Önümüzdeki Kurban Bayramı da yine bu İzmit ve Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz gibi tüm belediyelerimizin ve kamu kurumlarımızın İzmit'in simgesine sahip çıkmaları, çikolata, şekerleme yerine pişmaniye dağıtmalarını, bu süreçte İzmit'in esnaflarına sahip çıkmalarını istiyorum. Bunu da geçtiğimiz bayram sahip çıkanlara teşekkür eder, ederken e, yeni sahip çıkacak tüm kurumlarımıza da inşallah bu yönde karar almalarını diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederiz Yaşar Bey. Dilek ve temenniler kısmımızda başka söz almak isteyen üyemiz. Buyurun Eray Bey.
İzninizle ben de çıkartıyorum maskemi. Sayın Başkan, çok değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok zor bir sürece girdik. Bir kısmını atlattık ama sancılı bir sürecinde devam ettiğini hep birlikte her sektörde, sektör ayırt etmeksizin, meslek ayırt etmeksizin yaşadığımızı hepimiz biliyoruz, hepimizin malumu. Tabii bu süreçte kamu kuruluşlarımızın gerçekten e, ellerinden geldiği imkanları kullandığını görmek, e, yanımızda olduğunu hissettirmelerini görmek de mutlaka önemliydi hepimiz için. Öncelikle şunu temenni ediyoruz. İnşallah bu koronavirüs belasından, hastalığından tüm dünyada hepimiz daha az kayıpla, daha az zararla atlatırız diye düşünüyorum. Bu pandemi sürecinde tabii biz de sektör olarak kafeciler, e, kafeteryalar, kahve sektörü yine aynı şekilde. Bizler de birçok e, kendi sektörümüze mal tedarik eden işletmeler olarak, üreticiler olarak bizler de üretimlerimiz düştü, satışlarımız azaldı, tahsilat yapamadık. Bu süreçte meslektaşlarımızın kendi içerisinde bir e, birlik oluşturmamız gerektiği hususunda bir e, işte özellikle Türkiye genelinden bahsediyorum bunu, Kocaeli özelinden çıkarak söylüyorum. Kahve sektörüyle alakalı, ithalatçısından kavurma makinecisine, e, kafeteryacısından franchise veren markalarına söylüyorum. Bir birlik oluşturalım, işte bir dernek mi kuralım, oda mı kuralım, bir şey mi yapalım gibi bir arayışları vardı.
Biliyorsunuz biz yaklaşık bir buçuk senedir Kocaeli Ticaret Odası olarak kahve sektörüne elimizden geldiğince e, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızın ve yönetimimizin de destekleriyle çok ciddi çalışmalar yaptık. Türkiye çapında Kocaeli Ticaret Odası kahve sektörüne hiçbir kurumun e, vermediği kadar desteği verdi ve şu anda da Ankara'da gerek T S E'de gerek belirli e, kurumlarda çalışmalar yürütülüyor ve takipçisiyiz bunun Kocaeli'den. Sağ olsunlar e, bu konuda yine Kocaeli'ye danıştılar, yine bizlere danıştılar. Biz de başkanımıza bu konuda danıştık. Bizler de kahve sektörü olarak Türkiye'deki meslektaşlarımızı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bünyesinde olan Sektör Meclisi hususunda bir öneride bulunduk. E, bu konuda Sayın Başkanımıza, odaya ve gerçekten yönetimine ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu hususta tekrar biz bir girişimde bulunarak bir rapor hazırladık. Kahve sektörünü tanıtan, kahve sektörünü anlatan, önemini ve dünyadaki konumunu güzelce bir şekilde bir rapor haline getirerek yine başkanımızın desteğiyle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gönderiyoruz. Bu konuda tekrar şahsım ve meslektaşlarım adına ben Kocaeli Ticaret Odası Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum destekleri için. Bu hususta da inşallah en doğru şekilde faydalı olabilecek bir sonuca varacağımıza da inanıyorum. Bir diğer konu, şunu da belirtmek istiyorum. yirmi beş Aralık meclisimizde iki bin on dokuz, yirmi beş Aralık iki bin on dokuz tarihindeki e, yine oda meclisimizde ben çıkıp bu kürsüden İzmit Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir çağrıda bulunmuştum. Yürüyüş yolunda, İnönü Caddesi'nde ve çarşı merkezinde bir yenilenmenin, bir çalışmanın yapılması gerektiğini söylemiştim. Bu hususta da biz odamızda birçok komiteyle birlikte bir çalışma yapmıştık. Bunları da ilgili, e, zaten kurumlara iletmiştik. E, on iki Mayıs diye hatırlıyorum. Şimdi tarihte hatta baktım, on iki Mayıs günü yerel gazetelerde yer alan bir haberde Büyükşehir Belediye Başkanımızın İzmit Belediye Başkanı ile birlikte Seka Park'taki, e, yeni yapılan bu kongre merkezinde bir toplantı yaptığını haberlerde gördük. Yürüyüş yolu ve diğer saymış olduğumuz İzmit Çarşı Merkezi'nde bir proje gerçekleştireceklerinin haberini aldık. Bu çok sevindirici bir haber. Fakat, e, şunu dile getirmek istiyorum. Hem Büyükşehir Belediye'mizin hem İzmit Belediye'mizin yapacağı çalışmaları ya da oluş, proje oluştururken bu aşamalarda bizlere, bizleri paydaş olarak görmelerini, e, bizleri fikirlerini almalarını ben tekrar rica ediyorum buradan. Çünkü Taşların bir kısmı eksik olursa yapıyı tam olarak oluşturmanın çok doğru olmayacağına inananım, inananlardanım. E, bu sebeple buradan tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve İzmit Belediye Başkanımıza gerçekleştirecekleri projelerde Kocaeli Ticaret Odası'nın mutlaka ilgililerinin o toplantılarda olmasına önem vermelerini e, istiyorum, istirham ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Eray Bey. Başka, buyurun Faruk Bey.
Teşekkür ederim Sayın Divan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Ee, şimdi söze nereden başlayacağımızı gerçekten zorlanıyoruz. Öncelikle yerelden başlayalım. üç dört aydır üyelerimiz, Kocaeli'deki esnaflar hayranlıkla diğer büyükşehir belediyelerini, büyükşehir başkanlarını, büyükşehir yöneticilerini seyrediyoruz. Çoğunu televizyondan dinliyoruz. Esnaflara işte üç aydır elektrik, su, doğalgaz faturalarımız okunmuyor. Ama işte sosyal medyada da, gazetelerde de, televizyonlarda da duyuyoruz. Üç katı faturalar geliyor. Ödenmeyecek şekilde, çok zorlanacağı şekilde hiç normalde kullandığı zaman dahi dükkanı kapalıyken gelen faturanın yarısı kadar fatura ödediklerini söyleyen üyelerimize rastlıyoruz. Bunu bu kenti yönetenler inşallah görüyorlardır. Çünkü herkes görüyor. Ee, ikinci bir konu, ikinci bir konu. Üyelerimize biz Kocaeli Ticaret Odası ve TOBB olarak kredi veriyoruz. Yüzde yedi buçukla kredi verdik diyoruz. Reklamlarını yaptık. Televizyonlarda TOBB Başkanımız söyledi. Fakat o kağıtlarda gördük, bunu ben sosyal medyada da paylaştım. Yüzde bir buçuk bankalar komisyon alıyor bu paranın içinden. Fakat o komisyonun da yüzde ellisini kredi garanti fonu kefil olduğu için komisyonun içinden para aldığını yazıyor. Siz de okumuşsunuzdur. Yani yüzde yedi buçukla değil sekiz nokta yirmi beşle satıyor TOBB bu parayı üyelerine. Üyelerin parasını üyelere yedi buçuk deyip yüzde sekiz nokta yirmi beşle satan zihniyeti de ben buradan meclis üyesi olarak kendi şahsım nezdinde kınıyorum. Böyle bir şeyi bu üyeler hak etmediler. Bu yanlıştır. Doğru değildir. Ee, son kez şunu söylemek istiyorum. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Halk bunların hepsini görüyor. Tüm arkadaşlara da beni dinlediği için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Sayın Faruk Bey. Buyurun Sayın Başkanım.
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Eray kardeşimin evet yirmi dokuz Aralık Meclisi'ndeki söylemleri zaten ihtiyaç olan bir konu. Buradan da söylenmesiyle beraber karşılık buldu. Bir çalışmalar var. Daha evvelden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız yönetim kurulu toplantımıza katıldılar. Orada sıkıntılarımızı ifade ettik bazı konularda. Gerek inşaat, gerekse çarşı ile ilgili ilgili komisyonları beklediğini söylemişti. İnşaat komisyonumuz kendileriyle görüştüler. İyi de bir mesafe aldılar. Bu konuyla da ilgili yine yönetimden bir ekip arkadaşımız kendisinden randevu alıp görüşecekler. Çarşı esnafımızdan da, çarşı esnafımızı temsil eden arkadaşlarımızdan da katılmak isteyenlerle beraber Murat Bey bunu şey yapın. Ona göre o toplantıyı gerçekleştireceğiz. Yani orada fikrimiz inşallah olacak. Şimdi Faruk Bey, bir şey söylerken bence bilgi sahibi olmak lazım. Ee, bir defa Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin para satmak gibi bir durumu söz konusu değil. Sizin söylediğiniz kredi K G F'nin kredisi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile alakası olan bir kredi değil. Evet, e, K G F de oradan para almaktadır. Ama onun TOBB'la uzaktan yakından alakası olan bir kredi değil. Hazine Bakanlığı'nın yaptığı bir çalışma. Bizim kredimiz sadece nefes kredisidir. yüz elli altı lira bankanın e, masrafı vardır. üç yüz lira da K G F'nin maliyeti vardır. Toplam maliyeti dört yüz elli altı liradır. Bu krediye de başlamadan evvel ilgili bankanın bütün şube müdürleriyle iki nolu toplantı salonumuzda tüm yönetim kurulu üyelerimle beraber toplantı yaptık. Şu anda elimizi tuttuğunuz için teşekkür ediyoruz. Aksi bir şeyler olduğu zaman basın üzerinden farklı şeyleri de söylemeyebiliriz dedik. Zaman zaman bazı arkadaşlarımızdan üç yüz lira, beş yüz lira işte farklı ürünler ilave edilerek alındığını duyuyoruz. Bizlere ulaşıyorlar. Bizler de bu paranın geri alınmasını sağlıyoruz. Sizin söylediğiniz kredilerin Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile uzaktan yakından alakası yoktur. Onun için eleştiriniz varsa nefes kredisiyle ilgili beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama meclis üyesiniz, kürsü sizin kürsünüz, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bence doğru olan e, konuda söyleyin. Ha, öbürünü de bir esnaf olarak, bir vatandaş olarak tabii ki eleştirebilirsiniz. Ama konunun Odalar Birliği ile alakası yoktur. Belediyeye gelince Türkiye'de ilk E, kiracılarından para almayacağını duyuran belediyeler Kocaeli belediyeleridir. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'dir. Yine İzmit Belediye'miz birçok konuda e, üyelerinin yanında olmaktadır. Bunlar ortadadır. Her şeyi televizyondan seyretmeye gerek yok. Sahaya çıkarsınız, yapılanı yapılmayanı görürsünüz. Ancak Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile ilgili söylediğim gibi o kredi K G F kredisidir. Hazine Bakanlığı'nın oluşturduğu bir konudur. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile alakası yoktur. Nefes kredisiyle ilgili istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu kadar.
Sayın Başkanım, TOBB Başkanımız canlı yayına katıldığında kendisi söyledi.
Buyurun.
Bakın dedi, Kredi Garanti Fonu diye bir şirketimiz var.
Hı. Var.
Bu şirket size kefil oluyor.
Var oluyor, evet.
Bak bizim şirket size kefil oluyor ha dedi.
Evet.
Daha sonra yüzde yedi buçukla veriyoruz dedi.
Doğrudur.
Yani bu madem bizim TOBB'un değildi de TOBB Başkanı niye bu kredi bak biz size bir de kefil oluyoruz ha deyip yüzde elli komisyondan para alıyor, onu soruyorum.
Hı hı. Şimdi şimdi TOBB Başkanı öyle ha husu olmaz da.
Öyle söyledi, size dinletebilirim.
Öyle ha husu olmaz. Ha husu. Bir daha seyredersin, söylediğini öğrenirsin.
Dinletebilirim. Bende var.
Kredi e, Garanti Fonu TOBB'un da ortak olduğu bir kuruluştur.
Şirkettir dedi.
Evet, TOBB da e, TOBB'un da iştiraklerinden bir tanesidir. Buradaki söz hakkı Hazine Bakanlığı'nındır. Güzel de bir kredi oluşturulmuştur. Günün şartlarına göre e, on ikili, on üçlü, on dörtlü alınan kredileri e, teminatının ayarlanamadığı yerde evet K G F'de kefil olmaktadır. Ama burada olması gereken nefes kredisiyle ilgili eksiklerin eleştirilmesi, nefes kredisiyle ilgili olan aksaklıkların bence eleştirilmesi gerekir. İşte geç kaldı denilebilir, işte banka e, tek olması sebebiyle şunu yapıyor, bunu yapıyor denebilir. Bizler de çıkarız, ona göre tedbir alırız ama burada alakası olmayan bir konuyla ilgili e, bence söylemek haksızlık oluyor diye e, düşünüyorum. Meclis üyesi arkadaşlarımızın e, düşüncelerini bırakıyorum. Teşekkür ederim hepinize.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Başka söz almak isteyen meclis üyem var mı? Yok. Değerli meclis üyelerim, bizler Türk tacirleri, Türk tüccarları bu ülkenin lokomotifiyiz, rayıyız, yoluyuz. Bizler olmadan ülke ekonomisinin eee, çok kötüye gideceğini ve sıkıntı çekeceğini biliyoruz. Ve bu süreçte en büyük sıkıntıyı çekenler bizleriz. Ve bunun farkındayız. Ama bizim hayatımız, bizim yaşamımız hep e, yapmış olduğumuz işlere dayalı, oradan kazanacağımız paralara dayalı ve geçimlerimiz onlara dayalı. Evet, çok kötü bir süreçten geçiyoruz. Dünya geçiyor. Bizler, esnaflar hakikaten evimize ekmek götüremediğimiz zamanlar oldu ki bu süreçte Allah e, onların yardımcısı olsun. Berberler, lokantalar, oteller vesaire gibi yerler. Kişiler o günkü cirosuyla dükkanını kapattı ve evine gitti. doksan gün gibi, üç ay gibi bir süre kimin ne yaptığı belli olmadı. Ama bizler bu ülkenin, tekrar tekrar söylüyorum, lokomotifiyiz. Bizler olmasak ekonomi olmaz. O yüzden tekrar tekrar Yoğun çabayla çalışmaya devam edeceğiz, pes etmeyeceğiz ve sonuç olarak tekrardan ayağa kalkmaya çaba sarf edeceğiz. Evet, haklısınız, sonuna kadar haklısınız. Çok çılgın ve kötü bir süreçti ama yapacak bir şey yok. Mutlaka mutlaka ayağa kalkmalıyız ve ülke ekonomisini, ülkemizi tekrardan bir düzene sokmaya çaba sarf etmeliyiz. Bu çaba sonucunda da hepimiz inşallah evimize keyifli bir şekilde gideceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki konuşmak kolay, dile getirmek kolay, anlatmak kolay ama bütün sıkıntıyı çeken sizlerle beraber hep beraber biz de çekiyoruz. Herkesin bir şirketi, herkesin bir e, dükkanı, her esnafın ufak da olsa büyük de olsa bir işletmesi mevcut. İnşallah hep beraber güçlü, masaya yumruğumuzu vurarak, ilerleyerek bu süreçten çıkacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim katılımlarınız için.